Herkese merhaba. Bugün yine çok merak edilen, üzerine filmler yapılan, kitaplar yazılan bir konuya dalıyoruz. Hani şu meşhur perde arkasından dünyayı yöneten gizli güçler meselesi, gizli ağlar, tarihin akışını değiştiren gizli topluluklar. Bu fikirler kulağa hem çok tanıdık hem de acayip çekici geliyor, değil mi? Siyasetten ekonomiye, hatta dinlediğimiz müziklere kadar her alanda olayları aslında bizim görmediğimiz birilerinin şekillendirdiği fısıldanır durur. Peki tüm bu anlatıların içinde gerçeklik payı ne kadar? Hangisi kanıtlara dayanan bir etki? Hangisi tamamen kurmaca bir efsane? İşte bugünkü kaynak dökümümüzde bu sisli alanı birlikte aralamaya çalışacağız.
Ve işte o milyon dolarlık soruyla başlıyoruz. Bu, belki de bütün komplo teorilerinin en temelinde yatan, hepimizin aklının bir köşesinde duran o meşhur soru. Ama baştan söyleyelim, bu analizde amacımız basit bir evet ya da hayır cevabı vermek değil. Zaten bu mümkün de değil. Aksine belgelenmiş tarihsel etkiyle tamamen spekülasyona dayalı komplo teorileri arasındaki o ince, çoğu zaman da bulanık çizgide yürüyerek bu sorunun farklı katmanlarını, farklı yüzlerini ortaya koymak olacak. İşe en temel ve belki de en çok duyduğumuz kavramla başlayalım: Derin devlet. Kaynaklarımız bunu anayasal ve demokratik yapının dışında, yani seçilmiş siyasi iradeden bağımsız olarak hareket eden ve kendi öncelikleri olan gayri resmi güç ağları olarak tanımlıyor. Hani şu meşhur devlet içinde devlet deyimi var ya, işte tam da o. Bu kavramın önemli bir yanı var. Sadece bir komplo teorisi değil bu. Aynı zamanda dünyanın farklı yerlerinde siyaset bilimcilerin tartıştığı, potansiyel olarak gerçek bir siyasi olguyu ifade ediyor. Yani meşruiyetini sorgulayan ama varlığı mümkün olan bir yapıdan bahsediyoruz.
Peki neden bu tür gizli yapıların varlığına inanmaya bu kadar yatkınız? Bu sorunun cevabı siyasetten önce aslında bizim kendi psikolojimizde yatıyor. Hemen belirtelim, komplo teorilerine inanma eğilimini bir anormallik ya da zihinsel bir zayıflık olarak görmemek gerek. Aslında bu durum hepimizin sahip olduğu, beynimizin en temel çalışma prensipleriyle, yani oldukça normal bilişsel süreçlerle yakından ilişkili. Beynimiz hayatta kalmak için etrafındaki dünyayı anlamlandırmaya çalışır ve bunun için de sürekli olarak bağlantılar ve örüntüler arar. Resmen bir örüntü arama makinesi gibi çalışır.
Aynen öyle. Beynimiz bu anlamlandırma sürecinde bazı zihinsel kısa yollar kullanıyor. Mesela birbiriyle tamamen alakasız tesadüfi olaylar arasında bile bir bağlantı, bir örüntü görmeye eğilimliyiz. Buna ek olarak ortada büyük bir olay olduğunda bunun arkasında mutlaka kasıtlı bir eylem, bir fail ararız. Bunu kim yaptı sorusu bizim için genelde bu nasıl oldu sorusundan önce gelir. İşte komplo teorileri tam da bu noktada devreye giriyor. Dünyanın karmaşık ve çoğu zaman kaotik sorunlarına basit, anlaşılır ve her şeyi tek bir nedene bağlayan cevaplar sunarak bu zihinsel kısa yollarımızı tatmin ediyorlar.
İşte bu durumun en klasik, en popüler örneğiyle devam edelim, Illuminati. Illuminati'yi incelemek için mükemmel bir vaka yapan şey, ortada hem gerçekten var olmuş tarihsel bir örgütün olması, hem de bu örgütün üzerine inşa edilmiş, onunla neredeyse hiçbir ilgisi olmayan devasa, küresel bir efsanenin bulunması. Gelin bu iki katmanı birbirinden ayıralım. Şimdi bu slayttaki karşılaştırma aradaki o devasa uçurumu çok net gösteriyor. Efsaneye göre Illuminati, bugün bile varlığını sürdüren, müzik endüstrisinden siyasete her şeyi tek göz sembolleriyle yöneten ve bir yeni dünya düzeni kurmayı amaçlayan karanlık bir güç. Tarihsel gerçeklik ise bambaşka bir hikaye anlatıyor. Gerçek Illuminati, on sekizinci yüzyıl Bavarya'sında kilisenin ve mutlak monarşinin baskısına karşı akıl, bilim ve özgür düşünceyi savunan bir aydınlanma topluluğuydu. Yani amaçları dünyayı ele geçirmek falan değil, kendi dönemlerinin baskıcı koşullarını değiştirmekti. Ve bu zaman çizelgesi hikayenin en çarpıcı kısmını özetliyor. Tarihi Illuminati'nin ömrü sadece dokuz on yıl kadar sürmüş. Çok kısa bir süre yani. Bavyera Dükü tarafından tehlikeli görülüp yasaklanmışlar ve etkili bir şekilde dağıtılmışlar. Kısacası örgütün hikayesi aslında bin yedi yüz seksen beşte bitiyor. Ama asıl ilginç olan ne biliyor musunuz? Illuminati efsanesi tam da bu noktada, yani örgüt yok olduktan sonra başlıyor. Onların bıraktığı boşluk, Fransız devrimi gibi büyük olayları açıklamak için bir günah keçisi arayanların ürettiği komplo teorileriyle doldurulmuş. Illuminati gibi tamamen efsaneye dönüşmüş bir örnekten, şimdi gücün ve etkinin tarihsel olarak çok daha net bir şekilde belgelendiği gerçek bir örneğe geçelim, Rothschild ailesi. Burada artık spekülasyon alanından çıkıyoruz ve finansal gücün siyasi etkiye nasıl dönüştüğünün somut tarihine bakıyoruz. Illuminati'den farklı olarak Rothschild'lerin etkisi büyük ölçüde arşivlere, belgelere ve ekonomik kayıtlara dayanıyor. Beş kardeşin Avrupa'nın beş büyük finans merkezine, yani Frankfurt, Londra, Paris, Viyana ve Napoli'ye yayılarak kurduğu bu ağ, onlara sadece muazzam bir zenginlik değil, aynı zamanda o dönem için benzeri görülmemiş bir güç vermiş. Onlar sadece şirketlere değil, doğrudan devletlere borç veriyorlardı. Bu da şu demek oluyor, Napolyon Savaşları gibi kıtanın kaderini belirleyen olaylarda hangi tarafın finansal olarak daha güçlü olacağını etkileyebiliyor, savaşların ve barışların seyrinde dolaylı da olsa rol oynayabiliyorlardı. İşte belgelenmiş etkinin en somut ve en çok tartışılan örneklerinden biri. Kaynaklarımız, ailenin özellikle Baron Edmund de Rothschild'ın kişisel çabaları ve finansmanıyla on dokuzuncu yüzyılın sonlarında ve yirminci yüzyılın başlarında Osmanlı Filistin'inde gizlice araziler satın alarak ilk Siyonist yerleşimlerin kurulmasını organize ettiğini ve finanse ettiğini belirtiyor. Bu, ekonomik gücün sadece piyasaları değil, aynı zamanda siyasi sınırları, demografiyi ve tarihin akışını nasıl doğrudan şekillendirebildiğinin çok çarpıcı bir kanıtı. Tarihsel örneklerden günümüzün modern demokratik yapılarına gelelim.
Artık devletleri finanse eden aileler yerine çok daha incelikli, daha gri bir alanda var olan etki mekanizmalarına bakalım. Bunun için de mükemmel bir örnek İngiliz monarşisi ve onların yumuşak gücü. Kağıt üzerinde baktığımızda İngiliz hükümdarının yetkileri büyük ölçüde sembolik. Siyasi olarak tarafsız olması, yasaları sadece formalite olarak imzalaması beklenir. Ancak bu slaytta gördüğümüz gibi perdenin arkasında potansiyel etki kanalları mevcut. Örneğin hükümdarın her hafta başbakanla yaptığı ve içeriği asla kamuoyuna açıklanmayan özel görüşmeler var. Bu görüşmelerde neyin tavsiye edildiğini, neyin telkin edildiğini kimse bilemez. Veya müessese nizam olarak adlandırılan aristokrasi, siyaset ve iş dünyasından oluşan o köklü ağ içindeki merkezi konumları da bir etki aracı olabilir.
İşte bu, çoğu kişinin bilmediği ama çok önemli bir mekanizma. King's Consent, yani kralın rızası. Bu, hepimizin bildiği, yasalar geçtikten sonraki sembolik imzadan çok farklı. Bu prosedüre göre eğer bir yasa tasarısı hükümdarın kişisel mülklerini, gelirlerini veya yetkilerini doğrudan etkiliyorsa, o tasarı parlamentoda oylanmadan önce hükümdarın onayına sunulmak zorunda. Kaynaklar bu mekanizmanın geçmişte bazı yasa metinlerinin hükümet tarafından daha parlamentoya sunulmadan değiştirilmesine veya yumuşatılmasına yol açtığını gösteriyor. Bu yasal ama görünmeyen bir lobi gücü aslında.
Reddit'ten alınan bu alıntı durumu tek bir cümleyle mükemmel bir şekilde özetliyor. Monarşinin sahip olabileceği herhangi bir gerçek siyasi güç, onun görünmez bir şekilde, perde arkasında ve incelikle kullanılmasına bağlıdır. Eğer bir hükümdar bu gücü açıkça bir yasayı veto etmek gibi bir hamleyle kullanmaya kalkarsa, bu büyük bir anayasal krize yol açar ve muhtemelen o gücü tamamen kaybetmesiyle sonuçlanır. Güçlerinin sırrı, varlığının hissedilmesi ama asla kanıtlanamaması. Şimdiye kadar üç farklı vaka inceledik. Bir efsane, belgelenmiş bir finansal güç ve modern bir yumuşak güç örneği. Şimdi de tüm bu konuları günümüz dünyasında birbirine bağlayan o büyük faktöre, o büyük güçlendiriciye bakalım. Küreselleşme ve bilgi çağının hem gerçek etkiyi hem de yanlış bilgiyi nasıl daha önce hiç olmadığı kadar hızlandırdığını. Bu üç unsur, modern dünyamızın temel dinamiklerini oluşturuyor. Anlık iletişim sağlayan teknoloji sayesinde bir fikir saniyeler içinde dünyanın öbür ucuna ulaşabiliyor. Sınır tanımayan sermaye akışları, Rothschild'ler döneminde haftalar süren işlemleri artık nanosaniyeler içinde gerçekleştiriyor. Ve belki de en önemlisi, doğru ya da yanlış, bilginin kendisi yeni para birimi ve yeni güç kaynağı haline geldi. Bu üçünün birleşimi dünyayı her zamankinden daha bağlantılı ama aynı zamanda daha karmaşık hale getirdi.
Ve işte bu hızın ve bağlantının somut bir boyutu. Her gün sadece sosyal medya platformlarında bir milyardan fazla içerik paylaşılıyor. Bu, insanlık tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir bilgi akışı. Elbette bu akış, değerli bilgilerin ve doğru haberlerin yayılması için inanılmaz fırsatlar sunuyor. Ancak aynı zamanda Illuminati efsanesi gibi komplo teorilerinin ve dezenformasyonun da hızla, kontrolsüzce ve yankı odaları yaratarak yayılması için mükemmel bir ortam yaratıyor.
Peki, tüm bu vaka incelemelerini ve günümüzün bu karmaşık bilgi ortamını bir araya getirerek bir sonuca varalım. Tüm bu anlattıklarımız bugün bilgiyle etkileşim kuran her birimiz için ne anlama geliyor?
Bu analizin belki de en önemli sonucu bu. Gizli güçler konusu doğru ya da yanlış gibi basit bir ikilemle anlaşılamaz. Rothschild'lerin belgelenmiş finansal etkisi gerçek. İngiliz monarşisinin kurumsal yumuşak gücü gerçek. Illuminati'nin dünyayı yönettiği fikri ise bir efsane. Asıl zorluk ve asıl mesele bu farklı kategoriler arasındaki nüansları görebilmek ve meşru etki, kurumsal güç ve saf spekülasyon arasındaki bulanık çizgilerde dikkatle yol alabilmek.
Ve en başta konuştuğumuz o psikolojik boyutu tekrar hatırlayalım. Özellikle belirsizliğin ve karmaşanın arttığı zamanlarda beynimiz basit ve net cevaplar aramaya programlıdır. Kaosun ortasında bir düzen, olayların arkasında bir anlam ve bir fail aramak en temel insani eğilimlerimizden biri. Bu durum bize her şeyi açıklayan o büyük anlatılara karşı daha yatkın kılıyor.
Ve sizi üzerinde düşünmeye davet eden şu son soruyla bitirelim. Milyonlarca insanın bir gücün var olduğuna inanması, o gücün gerçekte var olup olmamasından daha etkili bir siyasi sonuç yaratabilir mi? Yani bilginin ve yanlış bilginin anlık olarak yayılabildiği bu çağda gizli güçlere dair sahip olduğumuz algının kendisi, temelinde ne yattığından bağımsız olarak gerçeğin kendisinden daha güçlü bir siyasi realite haline gelmiş olabilir mi? Belki de yeni çağın en büyük gücü, gerçeği kontrol etmek değil, algıyı yönetmektir. Ne dersiniz?